Şu bamya tohumu mu?
Bamya.
Aslında bunlardan gel, neyse sonra alırsın herhalde ya.
He,
Bu
Şu turp, şu ıspanak.
he.
İkisi farklı mı? Ha, biri daha
İncir kurusu galiba.
Bir de bunu söyle.
Şu bezelye. Nerede duruyorsunuz?
He,
Bunlar şeyi geçti artık. Dikme mevsimi geçti.
ekilmez değil mi? He, sağ ol söylediğin için.
Hani memleketiniz nere bilmiyor musun? Buralarına geçti.
Evet. Bunlar doğal tohum değil mi?
Vallahi fidan işi burası benim değil. Bunu fidancı yenge şey diyor.
He.
Şimdi ben sana şu tohum desem bu tere. Sonra kötü çıkar, iyi çıkar.
Ha, fasulye var.
He. Güzel güzel. Açıkça söylemen de güzel. Anlamıyor zaten, dikecek şey de yok daha da.